BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu günler efendim. Saatlerimiz 15'i gösteriyor. Gün Ortası bülteniyle karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, dur yolcu. Bilmeden basıp geçtiğin bu topraklar bir devrin battığı yerdir. Evet, Çanakkale Zaferi'nin sevgili izleyenler tam 109. yılı. Çanakkale Türk milleti için de gerçekten çok farklı anlamları var. Çanakkale Zaferi şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyoruz sevgili izleyenler. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Şehitler Abidesi'nde 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin de 109. yıl dönümü töreninde bir konuşma gerçekleştirdi. Türkiye yüzyılının inşasında Çanakkale'de yazılan destandan alacağımız çok önemli dersler var dedi.
Çanakkale Deniz Zaferimizin 109. seneyi devriyesinde bir kez daha aziz şehitlerimizin manevi huzurundayız. Dünya tarihinde eşine nadir rastlanır bir destanla Çanakkale'yi geçilmez kılan kahramanlarımızı rahmetle, şükranla yad ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere bu kahraman orduya önderlik etme şerefine nail olan komutanlarımızı saygıyla anıyoruz. Bin yıllık vatanımız Anadolu'nun müdafası için ülkemizin ve gönül coğrafyamızın dört bir yanından gelerek gözlerini kırpmadan canlarını veren yiğitlerin her bir ferdine Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugün de vatan topraklarında, sınırlarımızda ve sınırlarımız ötesinde ülkemizin güvenliği, milletimizin huzuru, devletimizin bekası için gece gündüz faaliyet halinde olan askerlerimize Mevla'dan kolaylıklar diliyoruz. Değerli misafirler, Türkiye ve Türk milleti olarak Çanakkale'de hangi mücadeleyi verdiysek, bugün de farklı görünümler ve araçlar altındaki sinsi saldırılara karşı benzer bir duruş sergiliyoruz. Ülkemizin bilhassa geçtiğimiz 10 yılda maruz kaldığı her hadisenin gerisine bakıp maskeleri kaldırdığımızda aynı yüzleri görüyoruz. Terör örgütlerini sınırlarımıza yığıp bizi istiklalimizle sınayanlar bunlardı.
Çeşit çeşit yöntemlerle egemenliğimize göz diken darbecileri üzerimize salanlar bunlardı. Her biri milletimizin zenginliği olan farklılıklarını kırılmaya yatkın fay hatları haline dönüştürmeye çalışanlar yine bunlardı. Kalkınma hamlelerimizi boşa çıkarmak için üretimimizi ve istikrarımızı sabote edenler bunlardı. Demokrasi atılımlarımızı vesayetin çarkları arasında parçalayarak milletimize zulmedenler bunlardı. Çanakkale'de bu millet erkeğiyle, kadınıyla, genciyle, yaşlısıyla, öğrencisiyle, hocasıyla, çalışanıyla, işvereniyle tek vücut olup düşmana geçit vermemişti. Milletimiz son dönemde yaşadığımız sınamaların her birinde de bedeni ve kalbiyle aynı vakur iradeyi ortaya koymuştur.
Evet sevgili izleyenler, 27 yıldır partisinin başında duruyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 14. Olağan Büyük Kurultayı'nda Devlet Bahçeli 11. kez partisinin genel başkanlığına seçildi.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin 14. Olağan Büyük Kurultayı dün Ankara Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. Salonda hazır bulunan 1295 delegenin tamamının oyunu alan Devlet Bahçeli, yeniden Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanlığı'na seçildi.
İyiyiz. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon maşallah.
Bahçeli böylece 11. kez Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı oldu. Bahçeli ilk kez 6 Temmuz 1997'de yapılan 5. Olağanüstü Kurultayı'nda Genel Başkanlığa aday gösterildi ve Genel Başkanlığa seçildi. Devlet Bahçeli 27 yıldır partisinin başında duruyor. Alparslan Türkeş'in 4 Nisan 1997'de vefat etmesinin ardından 6 Temmuz 1997'de yapılan 5. Olağanüstü Kurultay'da Alparslan Türkeş'in oğlu Tuğrul Türkeş'le Devlet Bahçeli arasında yapılan seçim yarışını Devlet Bahçeli kazandı ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanlığı'na ilk kez seçildi. Bahçeli, 23 Kasım 1997'de gerçekleştirilen 5. Olağan Kurultayı'nda tekrardan genel başkanlık görevine getirildi. Milliyetçi Hareket Partisi 6. Olağan Büyük Kurultayı'nda tekrar aday olan Devlet Bahçeli, 5 Kasım 2000'de yeniden genel başkanlığa seçildi. Bahçeli, 12 Ekim 2003'teki 7. Olağan Büyük Kurultay'da tekrar aday oldu ve genel başkanlığa yeniden seçildi. Bu kongrede Bahçeli'nin karşısına aday olarak çıkan Koral Aydın 137 oy aldı.
Yiğitler kan dökerek bayrak solmaya, Anadolu'da başlar vatan olmaya. Kızıl elmaya hey, kızıl elmaya en güzel marşını vurmalı mehter. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Kudüs'te, Filistin'de, İmam-ı Şafii'nin memleketi Gazze'de esaret altında Batı'nın destekleriyle masumlar, bebekler, çocuklar her gün yüzlercesi can veriyor dedi.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Türkiye Cumhuriyeti Cidde Başkonsolosluğu Din Hizmetleri Ateşeliği tarafından Mekke'de düzenlenen İstiklal Marşı'nın kabulü, Mehmet Akif Ersoy'u ve Çanakkale şehitlerini anma programına katıldı.
Onun için çok güçlenmemiz lazım. Zayıf olduğumuz zamanlarda düşman üşüşür. Düşman üşüşür zayıf kaldığımızda. Ama bizim güçlü olmamız lazım. Sonra millet olarak biz vatan edindiğimiz topraklarda her birimiz Allah için, Resulullah için, bayrak için şehitliğe hazır gençler yetiştirmemiz lazım.
Diyanet İşleri Başkanlığı organizasyonuyla Ramazan Umresine gelen vatandaşların katılımıyla yapılan programda Kur'an-ı Kerim ve selalar okundu. Şehitler için dualar edildi.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Bütün şehitlerimize, Çanakkale şehitlerimize ve daha önceki Bedir'den itibaren Malazgirt şehitlerimize, milli mücadele şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin.
Buradaki konuşmasında Başkan Erbaş, Kudüs, Hazreti Ömer sayesinde İslam diyarı oldu. Nice şehitler verildi. İşte bugün Kudüs'te, Filistin'de, İmam-ı Şafii'nin memleketi Gazze'de esaret altında, dedi.
Hazreti Ömer buradan çıktı Medine'den ordusuyla Kudüs'e gitti. Kudüs Hazreti Ömer sayesinde İslam diyarı oldu. Nice şehitler verildi. İşte bugün Kudüs'te, Filistin'de, Gazze'de, İmam Şafii'nin memleketi Gazze bugün esaret altında.
Zalim İsrail'in, işgalci İsrail'in bombaları altında ve onları destekleyen Siyonist Hristiyanların, Batı'nın destekleriyle masumlar, bebekler, çocuklar her gün yüzlercesi can veriyor, şehit oluyor. Gaziler var.
Dün akşam 4 televizyonun ortak canlı yayını vardı sevgili izleyenler. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve aynı zamanda AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Bekir Bozdağ, Şanlıurfa'da yayın yapan televizyonların ortak canlı yayınında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bozdağ gündeme ilişkin de önemli açıklamalar yaptı.
TBMM Başkan Vekili ve AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Bekir Bozdağ, dün 4 televizyonun ortak canlı yayında gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması vardı. Bu seçim aslında benim için final demişti. Bugün MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de kurultayında, partisinin kurultayında bir açıklama yaptı. Bırakamazsın, Türk milletini yalnız bırakamazsın demişti. Sizin bu konudaki düşüncelerinizi de merak ediyorum.
Yani tabii ben düşüncemi ifade ettim. Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz bu açıklamayı yaptıktan bir gün sonra Şanlıurfa'ya geldi.
Evet.
Mitingimiz vardı. Kendisine üzüldüğümüzü ifade ettim. Şanlıurfalıların daha çok üzüldüğünü ifade ettim. Ya milletin kendisini bırakmak istemediğini de söyledim. Bir şey demedi, tebessüm etti. Ama ben o gün çok dayanamadım. Akşam bir X üzerinden bir açıklama yaptım. Anayasamıza göre bir kişi en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Sayın Cumhurbaşkanımız da ikinci kez yeni sisteme göre Cumhurbaşkanı seçildi. Ama yine anayasamızın 116. maddesinin 3. fıkrasına göre eğer ikinci dönem içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçimlerin yenilenmesi kararı alınması halinde üçüncü defa seçilme hakkı veriyor. Tabii Sayın Bahçeli de daha ilerisini söyledi. Türkiye yüzyılının kurtarıcı lideri olarak biz sizi görmek istiyoruz, siz bırakamazsınız dedi.
Programda BFZ Türk program sunucusu Tuba Çiftçi'nin sorularını yanıtlayan Bozdağ, yaklaşan 31 Mart yerel seçim hazırlıklarıyla sahada yaptıkları çalışmaları anlattı.
Sayın Bakanım, son olarak ben sormak istiyorum. Sık sık seçim ofisi açılışları gerçekleştiriyor. Fatma Hanım da az önce söyledi. Sizler de o açılışa katılım sağlıyorsunuz. Hatta AK Parti'ye katılım sağlayan kişilerin rozetlerini de takıyorsunuz. Oradaki vatandaşın beklentileri nelerdir gözlemlediğiniz kadar?
Şimdi vatandaşlarımızın büyük çoğunluğu ben karşılaştığımda iş talebi. Yani birinci talep İş. Yani bu işsizlik konusunun Şanlıurfa'nın en önemli konusu olduğunu göstergelerinden bir tanesi. Tabii şey o. Yani onun dışında pek fazla hani böyle farklı talep ne var diye onlar yani skalaya girecek kadar bile gözükmüyor. Ama iş talebi gerçekten çok çok yoğun bir durumda ve talep ederken de tabii iktidarın onu şunu da hissediyorsun yani seçimi bunlar alacak ve dolayısıyla iş konusu olursa da bunlar yapacak yaklaşımını da siz hissediyorsunuz.
Ben de şeye değinmek istiyorum Sayın Bakanım. Şanlıurfa eski belediye başkanı Ahmet Bahçıvan biliyorsunuz Yeniden Refah Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ismi geçiyordu ama partide seçilmemesi durumunda kırgınlığını da dile getirdi. Daha sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Şanlıurfa mitinginde boy gösterdi. Sizin bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyoruz. AK Parti saflarına katılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz onunla beraber olmaktan şeref duyarız. Çünkü bizim düşünce dünyamızın bir insanıdır. Bulunduğu yer ayrı olabilir. Şimdi inandığı yer aynı, bizim hedeflerimiz beraberdi. Yine Ahmet Bey rahmetli Erbakan hocamıza olan bağlılığı nedeniyle orada oldu. Ama şu anda gördükleri nedeniyle de o istikametin bozulduğunu kendi açık açık zaten ifade etti.
Evet.
Yani Erbakan'ın gösterdiği istikametin orada şu anda yürünen istikameti olmadığını görüyor.
Evet, Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde amca çocukları arasında bir kavga yaşandı sevgili izleyenler. Bu yaşanan kavgada bir kişi hayatını kaybederken 3 kişi ise ağır yaralandı.
Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Harran ilçesine bağlı Konacık Kırsal Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre amca çocukları arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle kavga çıktı. Kavgada Ali K. hayatını kaybederken 3 kişi ise ağır yaralandı. Kavga nedeniyle mahallede olay çıktı. Yaşanan olaylarda bazı evlerle araçların ateşe verildiği öğrenildi.
Tamam.
Kavga ve sonrasında yaşanan olaylar nedeniyle mahalleye çok sayıda jandarma ekibi sevk edildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Evet, bu kavgayla ilgili de Şanlıurfa Valiliğinden bir açıklama geldi sevgili izleyenler. Şanlıurfa'nın Harran ilçesine bağlı Konacık mahallesinde akşam saatlerinde meydana gelen silahlı kavgayla ilgili de Şanlıurfa Valiliğinden açıklama geldi. Valilik 4 şahsın da gözaltına alındığını açıkladı.
Harran'da bir kişinin öldüğü, bir kişinin ise ağır yaralandığı kavga ile ilgili Şanlıurfa Valiliğinden açıklama geldi. Olayla ilgili 4 şahsın gözaltına alındığı belirtilirken mahallede geniş çaplı önlemlerin devam ettiği bildirildi. Valiliğin açıklamasında şu ifadelere yer verildi. 17 Mart 2024 günü saat 18 sularında Harran ilçesine bağlı Orta Konacık Mahallesi'nde iki grup arasında muhtarlık seçim süreciyle ilgili olarak meydana gelen silahlı kavga olayı neticesinde 3 kişi yaralanmış ve Şanlıurfa'daki hastanelerde tedavi altına alınmışlardır. Yaralı kişilerden AK kaldırıldığı hastanede vefat etmiş olup HK ve TD isimli yaralılarınsa hayati tehlikesi devam etmektedir. Olayın failleri olduğu değerlendirilen mahalle muhtarı MK ile diğer şüpheliler AK, HK ve HD jandarma tarafından yakalanarak gözaltına alınmıştır. Mahallede geniş kapsamlı güvenlik tedbiri alınmıştır.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül de başlatılan Balıkayağı Köprülü Kavşak çalışmasını yerinde inceledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün girişimleri ve çabaları sonucu Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile birlikte başlatılan Balıkayağı Köprülü Kavşak çalışmasında Şanlıurfa-Diyarbakır istikameti tamamlandı. Levha ve işaretler konularak çizgi çalışmaları da yapılarak sabah 9 itibariyle yolun bir bölümü ulaşıma açılacak. Tamamı trafiğe açıldığı takdirde Abide Köprülü Kavşağı viyadüklerinden sonra Şanlıurfa'nın trafik yükünü önemli ölçüde azaltacak olan Balıkayağı Köprülü Kavşağı sürücülerin Abide Kavşağı'ndan başlayarak Balıkayağı Bulvarı'na kadar sinyalize olmadan hareket etmelerini sağlayacak. Böylece hem yakıttan hem de zamandan tasarruf sağlanmış olacak. Gün içerisinde Balıkayağı Köprülü Kavşak çalışmalarını yerinde inceleyerek Şanlıurfa-Diyarbakır istikametinin bir an önce tamamlanarak trafiğe açılması talimatını veren Başkan Beyazgül, sahur vakti tekrar alana giderek çalışmaları inceledi.
Şu anda sahur vakti, Balıkayağı Kavşağı'ndayız. Herkese iyi geceler, iyi sahurlar diyoruz. Balıkayağı Kavşağımızın Şanlıurfa Diyarbakır istikameti tamamlandı. Levhalarımız, işaretlerimiz konuldu. Yol çizgilerimiz çekildi. Yarın sabah 9'dan itibaren Şanlıurfa Diyarbakır hizmeti ulaşıma açılmış olacak. Diğer Diyarbakır Şanlıurfa istikameti ise kısmet olursa bir hafta içerisinde açılmış olacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Seçim çalışmalarını hız kesmeden devam eden Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Mehmet Mual ile birlikte kırsaldaki Sağlık Mahallesi'ndeki vatandaşlarla buluştu.
Seçim çalışmalarına hız kesmeden devam eden Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Mehmet Mual'la birlikte kırsaldaki Sağlık Mahallesi'nde halkla buluştu. Eyyubiye'nin en büyük köylerinden olan Sağlık'ta iki ayrı ev toplantısına katılan Başkan Kuş, mahalle sakinleriyle sohbet ederek taleplerini dinledi. İlçe kırsalında yaptıkları çalışmaları hatırlatan Başkan Kuş, kırsal mahalle içi asfalt çalışmalarına başladıklarını ve en kısa sürede Eyyubiye'nin tüm köy içi yollarının asfaltlanmış olacağını belirtti. Başkan Kuş'a ve AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Mehmet Mual'la teşekkür eden Sağlık Mahallesi sakinleri de kuruluşundan bu yana AK Parti'de yer aldıklarını ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklediklerini belirterek 31 Mart seçimlerinde de tercihlerinin yine AK Parti ve Mehmet Kuş olacağını ifade ettiler.
Spor haberiyle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Trabzonspor ve Fenerbahçe dün karşı karşıya geldi sevgili izleyenler. Trendyol Süper Lig'in 30. haftasında Trabzonspor ile Fenerbahçe arasında oynanan maçın ardından da saha karıştı. Maçın bitiş düdüğü sonrası da bordo mavili taraftarlar sahaya indi.
Trendyol Süper Lig'in 30. haftasında Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında oynanan maçın ardından saha karıştı. Maçın bitiş düdüğü sonrası bordo mavili taraftarlar sahaya girdi. Sarı lacivertlilerin 3-2 kazandığı maçın ardından saha içerisinde sevinç gösterisi yaptığı sırada bordo mavili taraftarlar sahaya indi. Maçın bitiş düdüğü sonrasında Fenerbahçeli oyuncular ve teknik ekip saha ortasında toplanarak galibiyeti kutlamak istedi.
Kutlama sırasında bordo mavili taraftar güvenlik güçlerinin engellemek istemesine rağmen sahaya indi. Bir anda saha içi karışırken Fenerbahçeli futbolcularla taraftarlar arasında arbede çıktı. Taraftarların tekme ve yumruk atmasına sarı lacivertli oyuncular da karşılık verdi. Güvenlik güçlerinin de müdahalesiyle sarı lacivertli oyuncular tünelden geçerek soyunma odasına gitti. Trabzonsporlu taraftarların sahaya attığı patlayıcı madde ve su bardakları nedeniyle zaman zaman maç durdu. Karşılaşmanın orta hakemi Halil Umut Meler, sahaya atılan maddeler nedeniyle yardımcı hakemleri de orta sahaya çağırarak taraftarların sakinleşmesini bekledi. Trabzonspor deplasmanından galibiyetle ayrılan Fenerbahçe, Galatasaray'la zirve takibini sürdürdü. Ligde galibiyet serisini 5 maça çıkaran Sarı Lacivertliler puanını 79'a yükselterek zorlu deplasmanda kritik bir 3 puan elde etti. Fenerbahçe'nin ilk iki golünü atan Fred, Sarı lacivertli takım forma altında ilk gollerini kaydederek 3 puanın alınmasında katkı sağladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamalarında soruşturmanın devam ettiğini belirterek dün akşam oynanan Trabzonspor-Fenerbahçe Süper Lig futbol karşılaşması sonrası meydana gelen olaylarla ilgili olarak ilk belirlemelere göre 12 şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Maç esnasında Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'a yabancı madde atan CG isimli şahıs müsabaka esnasında tespit edilmiş, yakalanarak gözaltına alınmış ve hakkında gerekli soruşturma başlatılmıştır, dedi.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz efendim ve Çanakkale Zaferi'nin 109. yılını tekrardan kutluyoruz. Çanakkale geçilmez. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.